Otantik Bohem Giyim'den merhaba. Yine kişi özel bir çalışmamız keçe ve etnik şeritlerle hazırlandı. Yandan düğmeli ve düğmelerin tamamı elde hazırlandı. Kollar bantlı, istenildiğinde bu şekilde kıvırarak kullanabilmek için. Yine tek, yine özel, yüzde yüz pamuk dokumadan hazırlanan takımımızın şalvar pantolonu havuç modelimiz, cepli, pliseli ve tek paçada yine etnik şerit detayımız mevcut. Heybe çantamız, üçlü takımımız, farkı fark edenlere, kendini özel hissedenlere diyoruz. Otantik Bohem Giyim markasıyla otantik erkek giyim nokta com. Takipte kalın, hoş kalın.